Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Yiğit Akü'ye bakacağız. Alves Kablo'ya bakacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento ve Bahadır Kimya'ya bakacağız. Ama her zamanki gibi aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapıp ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Ee, Borsa İstanbul yüz iki puanlık daha döküldü arkadaşlar. dokuz bin beş yüz altmış beş puanla kapanış yaptı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar artık dokuz bin sekiz yüz ellideki kontrolümüzü kaybettik. Aşağıda dokuz bin dört yüze göz kırpıyor Borsa İstanbul arkadaşlar. Son sabır bükücüler yani dokuz bin dört yüze kadar da sürecek gibi görülüyorlar açıkçası. Şimdi piyasalarda herhangi bir nötr durum yok. Böyle Borsa İstanbul'un aşağı doğru dökülmesi için arkadaşlar kötü bir nötr bir e, durum yok yani, biliyorsunuz bir kara pazartesi yaşadık, orada bir döküldü. Küresel piyasada bütün borsalar döküldü. Akabinde diğerleri geri toparladı. Diğer ülkelerin piyasaları geri toparladı. Bizimki bit pazar gibi aşağıda takılmaya devam ediyor maalesef. <laughs> Bu kadar aşağıda kalmasına bir sebep yok yani. E, gördünüz F E D'den Powell çıktı, pozitif güvercin bir konuşma yaptı, faiz indireceğinin mesajını veriyor. Bizim borsa aşağı gidiyor, saçma sapan hareketlilik yapıyor. İçindeki kumarcılar adeta insanların parasını iç ediyorlar arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada dokuz bin dört yüzde ziyaret edecek gibi görülüyor. Burada e, artık içeride kalmışken yapacak bir şey yok. Yani malını ucuza verip de kaçmak da saçma olur açıkçası buralardan. E, önümüzdeki ay Borsa İstanbul'un yeniden toparlama ihtimali çok güçlü. F E D'in faiz indirimi gelecek. Merkez Bankası'ndan da faiz indirimi gelebilir arkadaşlar ki F E D üç kez sene sonuna kadar üç kez faiz indirimi kullanacağını söylüyor. E, bunun yanı sıra kredi notu artışı da gelecektir. Yani toparlayacaktır ama buralarda son sabır bükücülük de yapılıyor açıkçası. E, biraz uzun vade yatırımcı gibi sabırlı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Yiğit Akü ile başlayalım canlarım ciğerlerim. yüzde dört nokta otuz oranda bir yükseliş performansı gösterdi. elli üç lira kırk kuruşla kapanış yaptı Yiğit Akü. Yiğit Akü'nün bulunduğu yer gerçekten çok kritik ve güzel bir yerde arkadaşlar. Şöyle baktığımızda zirvesinden çok uzakta değil. Şuradaki ikili tepe yapmıştı. Oradan çok uzakta değiliz arkadaşlar. Ee, ve baktığımızda hem yükselen trendin, e, hemen bir üfürük altındayız. elli üç lira direnç noktasında bir üfürük üstündeyiz arkadaşlar. İkisinin hemen arasındaki kesişme bölgesinde. Yükselen trendi açıkçası iki kez test etmiş ama tekrar yeniden altına çekilmiş arkadaşlar. E, elli üç lira direnç noktasında üzerine çıkmayı başarmışız. Ee, burada Yiğit Akü'nün bilançosunda e, göze çarpan en yüksek şey bilançosunu açıkladığında arkadaşlar geçen seneki altı aylık performansına nazaran bu aylık altı perform-, altı aylık performansıyla karşılaştırıldığında şirket neredeyse Öz kaynaklarını ikiye katlamış. Neredeyse tam iki katını göstermiyor ama yakın arkadaşlar. Bu da şirketin gerçekten çok iyi performans gösterdiğini gösteriyor bize. Güzel performans göstermiş açıkçası. Burada yarınki hedefimiz elli üç lira, bizim destek noktamız. Bunun üzerinde kalabilirsek arkadaşlar, ki Borsa İstanbul böyle aşağı doğru dökülüyor ya. Borsa İstanbul bir gün yukarı yeniden yüzünü dönecektir. O ana kadar elli üç liranın üzerinde takılmayı sürdürebilirse süper olur. Ee, bakalım yarın da arkadaşlar elli üç liranın üstünde kalmaya çalışacağız. Şu yükselen trende de bir hamle yapabilirsek arkadaşlar, e, yani elli beş liraya doğru bir hamle yapabilirse süper olur. Yükselen trendinde yeniden üstündeyiz arkadaşlar diyebiliriz. En azından e, yükselen trendin üzerinde olmasak da hemen altında oraya vurarak gidiyor arkadaşlar. Bu da yükselen trende sadık e, bir şekilde ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Dediğim gibi yükselen trendin üstüne hamle yapmaya çalışacağız. elli üç liranın üstü asıl şeyimiz, elli üç liranın üstünde kalmaya devam edebilmek arkadaşlar. Bu bizim için önemli olacak. Şimdi canlarım ciğerlerim, Alves kabloya bakalım. yüzde altı nokta yirmi dört oranında bir dökülme yaptı Alves kablo. kırk yedi lirayla kapanış yaptı. Gayet yukarıdan aşağı doğru çok fena döktüler bizi bakıldığında. Yani şu saçma sapan bir dökülüş arkadaşlar gerçekten. Burada Alves kablonun e, yayınlamış olduğu kap haberinde biliyorsunuz vergi dairesine sunmuş olduğu finansal tabloyu bizlerle paylaşmıştı. Orada da arkadaşlar e, bakıldığında geçen seneki performansıyla bu seneki performansı arasına bakıldığında arkadaşlar yaklaşık olarak dört milyon zarar açıklayacak gibi bir görüntü var demiştim. E, bunu da kötü fiyatladı. Hani bir gün fiyatlar, iki gün fiyatlar demiştik arkadaşlar. Gerçekten çok e, kötü bir fiyatlama yaptı. Yani bu kadar beklemiyordum ben açıkçası, bu kadar döküleceğini beklemiyordum. E, muhtemelen e, önümüzdeki günlerde bilançosunu açıkladığında da arkadaşlar çok iç açıcı bir bilanço gelmeyecek açıkçası. E, burada kırk üç elli aşağıda destek noktamız var. Oraya doğru sarktı arkadaşlar. Hani Borsa İstanbul aşağıda dokuz bin dört yüze doğru bir dokuz bin dört yüz çizgimiz var. Oraya doğru sarktı. Orayı test edecek gibi diyoruz ya. Bu da aynı Borsa İstanbul hesabı arkadaşlar. Şuradaki dengeyi kaybetti. kırk sekiz liradaki destek bölgesini aşağı doğru uzattı arkadaşlar. Ve eğer buradan iki saatlikte buraya iki tane daha bar atarsa aşağı doğru kırdı. kırk üç elliye doğru gidiyoruz diyebiliriz. Açılışla birlikte tekrar yeniden yukarı toplayıp da eğer buranın üzerine çıkabilirsek bizim için güzel olur. Şuraya bir tane fiyat etiketi koyalım şöyle. Evet, kırk sekiz lira sıfır altı kuruş. Açılışla birlikte tepki bulup yeniden buradan toparlarsak burayı daha tam anlamıyla aşağı kırmış diyemeyiz yani.
Henüz böyle üç tane bağımsız bar atarsa aşağı kırdı diyoruz arkadaşlar. Açılışla birlikte kırk sekiz liranın yeniden üstüne atmaya çalışacağız. Eğer atamaz da burada iki tane daha bağımsız bar atarsa buraya, o zaman kırk üç elliyi test etmeye gidiyoruz diyebiliriz. Maalesef dediğim gibi burada biraz işler kötü gitti ama çok can sıkmaya gerek yok. Bu dönemde ikinci çeyrek bilançosunda zarar açıklayan açıklayan arkadaşlar, piyasalar iyi değil. O yüzden arkadaşlarım bakacağız, sabırlı olup bekleyeceğiz yani. kırk sekiz liranın yeniden üzerine çıkma çabası göstereceğiz Alves kabloda. Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde sıfır nokta elli bir oranında bir geri çekilme de yaptı. Son fiyatını yirmi üç otuz sekizde kapattı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda aşağılara doğru döküldü döküldü. Sonra tekrar yeniden yukarıya doğru toparladı. Ee, ve geldiği noktada son satışlarla bir kez daha aşağı doğru geldi. Şuradaki destek noktasını e, henüz kaybetmiş değil. Son hamleyle aşağı doğru sarkma yapmış. Yeniden buranın üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz yarın. Şöyle buraya bir tane etiket koyalım. Çok fazla konuşacak bir şey yok açıkçası. Yani piyasalar çok e, saçma sapan hareketlilikler yapıyor arkadaşlar. Birçok kağıdımda ben kar satışı yapıp parayı dışarı çıkarmıştım. E, aşağıdan yeniden ufak ufak top, toplamaya çalışıyorum yani. E, benim hiç açımdan çok kötü değil piyasa ama dediğim gibi içeride kalmış çok fazla arkadaş varsa ya e, kol kesip çıkarsın ya da sabırla beklersin. Hani buradan ucuza mal vermek mantıklı değil bence. E, beklemek ve sabretmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Limak Çimento'da yirmi üç elli ikinin üzerine çıkmak olacak yarınki hedefimiz canlarım ciğerlerim. yirmi üç elli iki bizim için önemli. <clears throat> En azından şuradaki dip noktasını e, buradaki kontrolü kaybetmedik diyebilelim yani yirmi üç elli ikinin üzerine çıkarak. Bahadır Kimya. Bahadır Kimya yüzde dokuz nokta doksan beş <laughs> aşağı inmiş, elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şimdi arkadaşlar burada Bahadır Kimya hakkında yeni kağıt olduğu için konuşacak çok fazla bir şey yok aslında. Sadece burada Bahadır Kimya'da şu yukarıdan aşağı doğru tavanı bozduğunda aşağı doğru döktüklerinde şu uzun barlı arkadaşlar burada satış fırsatı verebilir. Kağıdınızın yüzde kırk kadarını satarsanız aşağı dökerlerse aşağıdan ucuz o yüzde kırkla geri alırsınız, kar edersiniz demiştim. Herhalde arkadaşlarım birçoğu dinlememiş, satmamış ya da şimdi gelindiği nokta elli dokuz yetmiş beşte yorumlarda birçok kardeşimiz ne yapmamız gerekiyor falan diye yazarlarmış. Artık yapacak bir şey yok. Yani size daha önceki videoları gidip izleyin. Şurada arkadaşlar satış fırsatı verecektir. Satmak isteyenler Tamamını satabilir. yüzde kırkını satabilirsiniz. Aşağıdan yeniden almak için yüzde kırkı satıp kenara koyabilirsiniz arkadaşlar demiştim. Hiçbir şey yapmayıp sadece beklemiş arkadaşlar herhalde. E şimdi buradan ne, ne yapmamız gerekiyor? Burada yapacak bir şey yok abi. Burada herhangi bir destek noktası falan da yok. Halka arz fiyatına doğru süzülüyor. Eğer şurada fırsat vermişti zaten, şu yeşil barı falan görüyorsunuz. Arkadaşlar fırsat verecektir. Burada satış yapabilirsiniz. yüzde kırkını dışarı çıkarsanız aşağı döktüklerinde aşağıdan o çıkardığın yüzde kırkla ucuza alırsın. Daha fazla lot eder, bedavadan lotun olur. Yukarı yeniden döndüğünde kaldıraçlı kar edersiniz demiştim. Satan olmamış demek ki, aşağıda ne yapalım diye yorumlarda çok fazla soru var. Burada yapacak bir şey yok. Burada yapacak bir şey yok. Ya bekleyeceksin ya kol keseceksin, ya iki tane seçeneğin var. Şurada yüzde kırkını satarsanız iyi olur demiştim. Şu yeşil barı görüyor musun? İlk verdiği yeşil bar. Orada yüzde kırk satarsanız aşağıdan da geri alabilirsiniz. Ha yok, buradan yukarı doğru basıp giderse de kar almış olursun. Elinde kalan yüzde altmışla da yukarı giderse gene yüzde altmışla kazanıyorum. yüzde kırk da karımla beraber çıkardım dersin dedim. Ee, bir, yani söyleyecek bir şey yok arkadaşlar burada. Aşağı doğru gidiyor. Ha, ha, hayırlısı yani. Destek bölgesi yok. Söyleyecek bir şey yok. Bulamıyorum yani. Evet, anlatacağım, konuşacaklarım bu kadar. Şimdi piyasayı görüyorsunuz arkadaşlar. Piyasa sebepsiz bir şekilde dökülüyor. Sebepsiz bir şekilde soyuluyor insanlar burada. E sabırlı olup ya bekleyeceksin, tekrar yeniden yukarı dönecektir arkadaşlar. İşte faiz indirimi bilmem ne falan önümüzdeki ay daha iyi olacak bu aydan diye düşünüyorum. <clears throat> Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimi anlattım arkadaşlar. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden, kendi aldığından, sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.